Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep'in robot macerasını görüntüleyeceğiz. Şimdi Mersin'de bir alışveriş merkezindeyiz ve burada bir çocuk oyun alanında böyle büyük robotları gördük. Tabii robotları görünce de Zeynep hemen koştu. Normalde rengine göre seçim yapan Zeynep bu defa en büyük robotu aldı, bindi ve şu anda geziyor. Çalışanların söylediğine göre kullanmak çok basitmiş. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane kol var. Bunların ikisini de ileriye doğru ittirince araç ileriye doğru gidiyormuş. Yalnız bir terslik var. Sağdakini ileri ittirince araç sol tarafa, soldakini ileri ittirince araç sağ tarafa doğru dönüyormuş. Onun dışında geriye de gidebiliyor. Aynı şekilde iki kolu birlikte geriye doğru çekersek geriye gidiyor. Sağ taraftakini çekersek yine sol tarafa, sol taraftakini çekersek de sağ tarafa gidiyor. Yalnız ufak bir sorun var. Şimdi gördüğünüz gibi geriye giderken arkasını göremediği için biraz zorlanıyor. Onun gibi bir sürü çocuk var burada. Onlar da ayrı robotları sürünce çarpmamak için dikkat ediyor bakalım Zeynep. Şimdi bir de kolların üzerinde düğmeler var. Şu anda basmaya çalışıyor. Dikkat ettiyseniz ateş ediyormuş. Yani ateş ederken ses çıkarıyor ve ışık saçıyor diye düşünüyoruz. Zeynep yap bakalım bir. Evet, çok ciddi bir şey görünmüyor. Biz ama buna efekt ekleyelim. Şimdi daha güzel oldu gibi. Tamam babacığım, hadi gidebilirsin. Evet, bayağı bir hoşuna gitti. Eğlenceli de gözüküyor. Acaba ben de sürebilir miyim bilemedim. İzin verirler mi? Babacığım ben de sürsem olur mu? Zeynep! Zeynep tabii bizi dinlemiyor artık. Hadi bakalım, eğlensin. Şimdi sizi Zeynep'le baş başa bırakıyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.